Bak oğlum, bu hayatta her şeyi alırsın. Yalnız seni seven kadının yoktur fiyatı. Seni her şeye rağmen sevebilen kadını satın alamazsın.
Nasıl sorayım abi? Beni neden sevmedin diye sorulur mu hiç? Sevmemiş işte. Boyum yüzünden sevmemiştir. Kilom yüzünden sevmemiştir. Ya da benim belki de sesim... Ne bileyim abi. Sevse sorardım nedenini de. Sevmemiş abi, kalkıp da sen beni neden sevmedin diye sorulur mu? İnsan kendini bile bile bu kadar kırar.
Bak oğlum, bu hayatta her şeyi alırsın. Yalnız seni seven kadının yoktur fiyatı. Seni her şeye rağmen sevebilen kadını satın alamazsın.
Bu kadınlar böyledir işte Kazım. Yapamam sensiz, olamam sensiz, sağımı keserim, solumu keserim. En son bakar ki kesecek bir şey yok, keser irtibatı, bakar yoluna. Sen benim kadınımsın. Ve ben kadınımdan bahsetmeyi sevmem.
Ne fark var sevgiliyle kadınım arasında?
Çok fark var. Sevgili terk eder, edilir. Onunla ayrılırsın. Daha liseli bir şey. Kadınım dediğin neyse seni ancak ölüm ayırır.
Demişler ki, malı mülkü değil, kaşı gözü değil, hırkası heybesi de değil, merhametidir bir insanı güzelleştiren. Ağaca dayanma çürür, insana güvenme ölür. Aç ellerini Rabbine, seni bir tek, seni bir tek O görür.
Yoruldum be. Laf yetiştirmekten yoruldum. Herkesin söyleyecek bir şeyi var. İlla ki benim de var da. Yoruldum be oğlum. Yoruldum. Sıkıldım. Kim benim yanımda? Sen benim yanımda mısın mesela? Çünkü ben yoruldum. Gerçekten oturup şunu dedim mi hiç? Ulan her şey oldu bitti. Giden gitti, kalan kaldı, yenisi geldi, bilmem ne oldu falan filan da lan yoruldum be.
Herkese kendimi yeni baştan anlatmaktan yoruldum. Kendime inandırtmaktan yoruldum. Hayattan yoruldum. Yoruldum arkadaş. Yoruldum. Hayatım sigara gibi yanıyor, bitiyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Varsa bunun formülü söyleyin. Sen de bit. Ben de bir gün biteceğim elbet.
Sen benim kadınımsın. Ve ben kadınımdan bahsetmeyi sevmem.
Ne fark var sevgiliyle kadınım arasında?
Çok fark var. Sevgili terk eder, edilir. Onunla ayrılırsın. Daha liseli bir şey. Kadınım dediğin neyse seni ancak ölüm ayırır.
Sən məni doğrudan mı çox istəyirsən?
Lap çox.
Lap elə. Qocalanacan ikimiz də burada yaşayacağıq, hə? Çoxlu-çoxlu da uşağımız olacaq.
Azı ol.
Birdən hamısı qız oldu.
Qızın nəyə pisdir ki?
Amma oğlan olsa yaxşıdır, hə? Əlacım nədir? Onda gərək çalışam hamısı oğlan olsun. Getdik.